Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda laptopuma RAM aldım. İki tane 4 GB'lık Samsung markalı bir RAM. O laptopa, yani bu laptopumuza Toshiba Satellite C660 2TK model laptopumuza RAM takviyesi yapacağız. Şu an RAM'i netleyelim. 4 GB Intel Core i3 ikinci nesil işlemci var, 2.10 GHz'lik ve Windows 8.1 Home kurulu. Lisansı yani kalıcı lisansı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. İkinci bölümde devam edelim. Arkadaşlar RAM'lerimiz bunlar. Samsung'un 4 GB'lık RAM'i DDR3. Şimdi takmaya başlayalım. Evet. İlk önce bu işleri yapmadan önce şarj fişimizi çıkarıyoruz. Bataryasını da çıkarıyoruz. Tabii benimkinde batarya olmadığı için batarya çıkarmaya gerek duymadım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, kapağı açtık. Burada arkadaşlar iki tane 2 GB'lık RAM var. Yani toplam 4 GB RAM'im vardı laptopumun. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Birinci RAM'imizi çıkardık. Evet, ikinci RAM'imizi de çıkardık. Evet arkadaşlar, çıkardığımız RAM'ler bunlar. Bunlar da takacağımız RAM'ler. Hemen takalım. Şu sarı şeyleri var arkadaşlar. Sarı şeylerine sakın asla elinizi değdirmiyorsunuz. Hemen takalım.
Evet. Evet, ikincisini de alalım hemen. İkinci RAM'imiz. Evet arkadaşlar, taktık. Evet. Çıt diye oturdu. Hemen kapağımızı takıyoruz. Kapağımızı taktık. Tornavidamızı alıyoruz. Ve sonucu test ediyoruz. Evet arkadaşlar, RAM'imizi taktık ve sonucu test ediyoruz. Şu an bilgisayar açılıyor. Evet, açılıyor. Windows logosu geldi. Evet, şu an geldi. Evet, okudu. Evet arkadaşlar, 8 GB RAM oldu. Videodan önce 4 GB'tı ve 8 GB oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu aldığım RAM'lerin de linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.